İstanbul Altunizade'de şimdi alt kat bodruma geldik. Burada bir tespite, tespit yapıyoruz. Yan taraftaki binanın bodrumuna su iniyor. Kameramızı saldık. Belli bir kısımdan sonra künge dönüşüyor pimaş. Şimdi pimaşın içerisine saldık. Şöyle çekelim. Bak buradan sonrası künk. Zaten künk deform olmuş. Buraları hep kırık. Bitmiş artık, erimiş. Ee, dışarıda da e, el yapımı bir kün şey var. Rogar var. Ee, kalıplarla yapılmış.
Şöyle ışık fazla gelmez diye bakıyorum da tamam.
Onlar da
Ha, böyle daha net gözüküyor.
he, oradaki e, rogar yapılacak. Oradan da tespitimizi yaptık. Orada da deformaya uğrayan yerler var. Burada da var. Zaten etrafı bitmiş vaziyette. Suyun iniş yeri burası. Şimdi e, ileriye gidelim. Oradan tünel gireceğiz. Küngü bulacağız. Küngün içerisinden pimaşı salabilirsek tamam.
Şöyle istersen yere bırak, oradan tarif et. Zafer Ustam.
Şimdi pimaşımız buradan geliyor. Burada dışarıdaki rogara kadar bir dört metrelik yer var. Bu dört metrelik yeri buradan kırıp küngü bulursak, küngün içerisine salabilirsek ileriye tünel gitmeyeceğiz. Ama salamazsak içerisinden buradan yola kadar tünel gidecek. Buradaki hat yenilenecek. Daire içerisi kırılmadan tertemiz yapılacak burada.